Sen kara mı geldin? Aa, nerede kar var? Gel bulalım. Sabah inmediğimiz için çok kar kalmamış. Sami atkısını beresini taktı, gel.
Bak burada lan.
Evet. Hadi gel. Gel bakın şurada var. Hadi gel. Hadi oraya gidelim. Sami sen atkını, şapkanı, eldivenini taktı.
Burada o. Burada o.
Var ya biraz gel. Çok kar yağmamış.
Burada var.
Hı?
Burada var baba.
Tamam, oraya da gideriz. Gel.
Burada tut var.
Gel ilk önce şuradakileri alalım. Yola çıkma.
Burada
Hadi gel şuradaki karları alalım. Bak bak dur dur ben de yanına geleyim.
var. Var.
Aa, burada çok kar var. Al bakalım bunları. Güzel mi karın? Aa, hadi. Ay, ay beni atıyor. Ben de sana atarım bak. Çok kar yağmıştı ama Sami inemedi. Kar azalmış. Değil mi Sami? Ama bak gel. Bak bak bakın burada bir sürü var. Aa, ne yapıyorsun Sami? Dur dur. Atma arabaya. Arabaları <laughs> ay bana sakın atma. Hadi gel çöp kutusunun yanında durmayalım. Gel gel gel. Oh.
Bak çiçeği.
Parka mı gidelim?
Bak.
Parkta çok insan var ama biz burada oynayalım. Olur mu? Bak beni <laughs> bana atıyor öyle. Gidelim parka.
Bak çiçeği.
Tamam gidelim. Sami bak, parkta çok kar var. Hadi gel. Bak gel bankın üstündeki karlardan alalım.
Baba.
Orada mı var? Ben buradan alacağım. Gel. Bak. Kara bakın. Sami gel. Gel gel. Bak bankta bir sürü kar var. Hadi al oyna. Bizim buraya hiç kar yağmıyordu. İlk defa yağdı. <laughs> Aa. Sami. Nasıl, güzel mi kar? He? Bak yerlerde bak. Bak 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 nasıl kar var. Mutlu oldun mu? Karın güzel mi? Bak bak. Şuraya çok yağmış. Gel. Gel hadi oradan alalım kar. Gel. Bak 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 bak. Bak ayağımız içine batıyor. Al oradan kar. Ka- küçük kardan adam yapalım mı? Gel hadi küçük.
Olmuyor.
Büyük olmuyor çünkü kar, çok kar yok.
Küçük oluyor.
Evet bak şimdi sana küçük yapacağım ben. Hemen biz yapıp gelelim. Sami şuranın güzelliğine bak. Ağaçlardaki karı görüyor musunuz? Sami on santim falan yağmış bu kar. Aa, elim acıdı. Dondu. Ay, oh Sami. Ayaklarımız içine batıyor. Sami'nin ayağına bakın. Benim ayağıma bakın bir de. Oh, Sami çok yağmış değil mi?
Bak Hatta
Kardan adam yapamadık. Çünkü eldivenim olsa böyle elim üşüyor. Yapmaya çalışalım mı gene? Sami'nin yüzünü göremiyoruz. Bak atkı bereden Sami'nin gözlerinden başka hiçbir şey gözükmüyor. Sami bana bak. <laughs> Hadi gel şuralara gidelim. Oralarda daha çok var. Hadi yürüye bata bata gidelim. Sami batıyor musun? Hadi sen önden git. Ay bak. Sami'ye kar atacağım. <laughs> Of çok yağmış kar. Bayağı birikmiş değil mi Sami? Ama şu an yağmıyor. Gel geri dönelim. Gel hadi geri dönelim. Şu köşeye gidiyoruz. Hadi gel. Hadi gidelim koş. Çok güzel. Hadi yürüyor. Sami bata bata yürüyor. Bakın. <laughs> Ah bakın işte. Burası çok güzel. Hadi burada kardan adam yapabiliriz. Yapalım mı? Hadi yapalım.
Burada süt var. Ama burada
Orası, oraya biz geçemiyoruz. Ah, çok azıcık kar geliyor yüzümüze.
ne?
Ama o da ağaçlardan yağmıyor şu an. Bakın bakın. Dur Sami sen gelme buraya. Buradaki karları gördünüz mü?
Yes, nana.
Ah. Of, elim donuyor. Nasıl güzel mi kar? Sami ilk defa kar görüyor. Yani bu kadar çok çok karı ilk defa görüyor.
Burada.
Aa.
Ben bunu.
Ne yapıyorsun?
Ben buradan bunu.
Ha, tamam. Başka nereye gitmek istersin? Nereye gidelim? Ay bak bana kar atmayacaksın. Tamam, ben korkuyorum. Ya ayaklarıma bir bakın ne oldu. Sami'nin ayakkabıları biraz büyük olduğu için çok ıslanmadı ama ben çok ıslandım. Hayır hayır hayır, gelme bana. <laughs> Gelme bana. Bak bakın ayakkabıma ne yapıyor. Sami ne yapıyorsun? Ay şuraya geçsek mi Sami? Sami şuraya gidelim mi? Of ama çok dal var. Gidemeyiz. Elim donuyor. Ay bak gene geliyor. Ay gene geliyor. Ay gene yaptı. Bakın burada hiç kar yok ama şuralar hep kar. Bembeyaz olmuş ağaçlar, evler değil mi? Hadi gel bir daha bata çıka yürüyelim.
Bak.
Dün akşam yağdı bu kar. Böyle sabaha birikmiş. Benim derslerim bitince geldik değil mi?
Değil.
Ah! Sami sabah bir de babasıyla inmişti. Şimdi benimle indi. Şunlara bakın ne kadar büyük. Sami çok büyük değil mi? Allah bakın bakın. Da, <laughs> Sami'nin yüzü her tarafı. Sami de bana attı intikam olarak.
Hadi gel. Of. Ay dala çarptım. Hayır. Ay. Yüzüm kar oldu. Hadi gezelim. Of. Elim çok akıyor, dondu.
İleride
Oraya geçersek ama hep ağaç var orada. Gel. Bakın şu bahçeye ne olmuş. Sami nasıl?
bak bak.
Bak ne yapayım bakayım da. Ayak izi çıkartayım mı şuraya? Ayak izi. Aa, Sami'nin de ayak izi çıktı. Hadi yürüyelim. Ben şuraya basmak istiyorum. Ay. Sami baksana burada çok kar. Oh, bana bir bakın, ayaklarım kayboldu. Ay. Şuraya basalım mı?
Bir bak
Oh, bakın. <laughs> Ay. Çok güzel olmuş ağaçlar her taraf. Ay, bak.
bak
Evet baktım. Hadi gel şuralara gidelim. Biz bir de şuraya çıkacağız. Ay Sami, ben buradaki karları sana getiririm. Çekilsen. Ah. Hadi oyna biraz kar. Gel şurada kardan adam yapalım. Şimdi burada yerdeki karları banka taşı da kardan adam yapalım. Evet gene battı. Sami hadi gel. Ay.
bak
Hadi. Hadi gel karda, karları buraya getir, ben sana kardan adam yapayım. Tamam mı?
Nini utak
Ah!
at at
<laughs> Ne olmuş bu karlar? Bu karlar çok neden toplaşmıyor ki? İnce ince yağdığı için herhalde.
at at
Salıncakta kar var. Al ay kafamıza kar düştü. Şu tepeden. <laughs> Hadi Sami gel gezelim. Aa bak bankların üstüne, bank değil de ev gibi şeylerin üstüne olmuş. Her taraf kar, bembeyaz. Değil mi? Çok güzel. Burada bazı çocuklar da oyun oynuyor. Değil mi?
Ali'nin
Aa buraya in. Bak burası çok güzel. Herkes buraya basmış ayağıyla. Değil mi Sami? En çok bence parka yağmış. Değil mi?
adı
Birazdan bizim arka bahçemize de gideceğiz. O zaman bana bir kere bay bay de. Demeyecek misin? Sizden ayrılası yok. Hep video çekesi var size. Aa ne olmuş buraya böyle? Sami şuna bak. Ayağım basayım buraya. Bastım. Ay çok güzel olmuş. Ay dur sen düşersin aşkım. Gel. Aa şuraya bakın, devasa bir kar yağmış. Ay. Ay Sami <laughs> ben burada çok batıyorum. Ayaklarım ıslanıyor. Çıkalım buradan. Sami çık buradan. <laughs> Buraya çok yağdığı için çok ayaklarımız battı ve ıslandı her tarafımız. Kar oldu.
Ay ay. Oh. Sami bay bay demiyor ama ben bay bay diyeyim. Görüşürüz. Bay bay.